Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine söz verdiğim gibi Niche Kalite Designer imza parfümlerine devam ediyoruz. Bugünkü parfümümüz yine bir Lalique parfümü. Çok kalite, muazzam bir parfüm. Bu parfümün benzediği diğer parfümleri sayarsam nasıl bir parfümden bahsedeceğim anlarsınız. Birincisi Spice Bomb. İki Costume National Homme. Bulgari Men in Black serisi. Yani bu parfümlerin ortak özelliği hepsinde baskın bir tarçın notası var arkadaşlar. Bu parfümde de yine baskın bir tarçın notası var. Parfümümüz Lalique Pour Homme Equus. Bu bazen satış yapılan sitelerde sadece Lalique Pour Homme diye de geçiyor ama parfümün nereden anlıyorsunuz? Üzerindeki at kafasından arkadaşlar. Şişenin üzerinde ilk bahsettiğim normal Lalique Pour Homme'da aslan başı vardı. Bunda da at başı var şişesinin üstünde. Oradan anlayabilirsiniz. Bu üzerindeki sarı metal, altın görünümlü metal bunun öde parfüm olduğunu gösteriyor. Gümüş olanlar öde tuvalet versiyonları. Hemen hemen aynı. Sadece performansları farklı biraz daha. Öde parfümler biraz daha kalıcı. Arkadaşlar dediğim gibi bu parfüm saydığım diğer parfümlerden ortak özelliği Fragrantica'da bahsedilmese de en baskın e, nota tarçın notası arkadaşlar. Muazzam, pürüzsüz bir tarçın notası. Ama bu parfümü diğer bahsettiğim parfümlerden asıl ayıran tarçın notası. Diğer saydığım parfümler tarçın notasını daha ağır, daha tatlı notalarla harmanlamışlar. Ama bunda tam tersi Vetiver gibi, ardıç gibi, sekoya gibi, kakule gibi daha aromatik, ferah notalarla harmanlamış olması. Ya bu da parfümü ferah tatlı bir parfüm haline geliyor. Bu da parfümü dört mevsim kullanılabilecek hale getiriyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Tam bir imza parfümü olabilecek bir parfüm arkadaşlar. İçinde hafif ferah maskülen notalar da var. Daha yumuşak pudralı reçineler de var. Özellikle parfüm sonlara doğru benzoin reçinesi algılıyorsunuz. Benzoin reçinesi bildiğiniz üzere genel beğeniye en uygun reçine. Hafif vanilya tatlılığında pudramsı bir reçine. Bu da parfüme yumuşak bir tatlılık veriyor. Zaten tarçın da biraz tatlı bir nota. Bu iki parfümün tatlılığını veren iki nota bunlar. Diğer aromatik notalar parfüme ferah, yumuşak, hafif de maskülen bir hava katıyor. Dediğim gibi hem erkeksi hem hafif yumuşak, baharatlı ama performansı çok iyi arkadaşlar. Ve çok kullanışlı bir parfüm. Yani hem yaz hem kış kullanabilirsiniz. Asla sırıtmayacak bir parfüm. Dediğim gibi tam bir imza parfümü. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Lalique Pour Homme Equus. Muazzam arkadaşlar. Yaş olarak da hem gençlere hem daha üst yaş grubuna da hitap ediyor ama yani genç bir havası var, dinamik bir havası var. O tarçın, o modern tatlı pudralı hava. O ferah aromatik notalar da biraz daha maskülen hava katıyor dediğim gibi. Yani yaş grubunu, her yaş grubuna hitap eden bir parfüm. Yani çok genç arkadaşlar da kullanabilir. Asla sırıtmayacak bir parfüm. Zaten benzediği parfümleri saydım. O Spice, Spice Bomb, Costume National Homme, Bulgari Men in Black gibi aynı tarzda baharatlar kullanılmış. Bundaki tek fark daha aromatik ferah notalarla harmanlamış. Bu da parfümü ferah tatlı bir parfüm haline getirmiş. Yani dediğim gibi daha ne olsun. Yani en güzel özelliği de Türkiye'de ucuz bulunması. Lalique parfümleri hala Türkiye'de kıymeti anlaşılmış değil. Fiyatına göre neredeyse niş kalite parfümler üretiyor arkadaşlar. Çok uygun. Çok fazla talep olmaması da tabii fiyatları düşürüyor. Bilinmemesi bir yandan şu an avantaj oluyor. Hem çok fazla kişinin üzerinde kokuyu almıyorsunuz, hem de fiyatlar yükselmiyor. Daha ne olsun. Yani mutlaka kör alışa uygun bir parfüm ayrıca. Yani ilginizi çektiyse kör alış yapabilirsiniz. Şu anki güncel fiyatlarla kör alışı tavsiye ediyorum bu parfüm için. Yani daha fazla söze gerek yok. Burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.